Merhaba, ben araştırma bölümünden Murat Akyol. Her zaman olduğu gibi kısa bir haftalık piyasa değerlendirmesi yapacağız. Yeni haftanın en önemli konu başlığını F E D toplantısı oluşturuyor. F E D'in politika faizinde ya da para politikasında herhangi bir değişiklik yapması beklenmiyor. Ancak geçtiğimiz hafta açıklanan enflasyon rakamı ile birlikte Amerika'da enflasyon son on üç yılın zirvesine ulaşmıştı. Dolayısıyla F E D'in bu yükselişi nasıl yorumladığı oldukça önemli. Genel piyasa beklentisi F E D'in bu yükselişi geçici faktörlere bağlayacağı yönünde. Dolayısıyla piyasa beklentisine paralel olarak F E D'in enflasyondaki yükselişi geçici faktörlerden dolayı kaynaklanan bir yükseliş olarak nitelendirmesi durumunda bunun küresel risk iştahını destekleyen bir unsur olarak çalışacağını tahmin ediyoruz. Toplantı aynı zamanda tahvil alımları açısından da oldukça önem arz ediyor. Hatırlanacağı gibi son olarak açıklanan tutanaklarda tahvil alımlarının azaltılması söylemi ilk kez resmi kayıtlara geçmişti. Dolayısıyla bundan sonraki dönemde F E D'in nasıl bir yönlendirme yapacağı oldukça önemli. Ancak işin aslına bakmak gerekirse ekonomide iyileşmenin devam ettiği bir dönemde F E D muhtemelen bu işleyişi, bu iyileşmeyi bozacak erken bir adım atmak istemeyecektir. Bu nedenle toplantı sonrasında F E D'in tahvil alımlarının azaltılmasına yönelik olarak çok net cümleler kullanmasını beklememek gerekir. Amerika'da enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde borsaların performansına baktığımızda bu tip dönemlerde özellikle enerji sektörü hisselerinin daha güçlü bir performans sergilemesi dikkat çekiyor. Diğer taraftan uzun vadeli enflasyon beklentilerinin artış göstermesi ve F E D'in de kısa vadeli faizleri düşük tutması durumunda uzun vadeli ve kısa vadeli tahvil faizleri arasındaki açılan makas, açılması muhtemel makas büyük ihtimalle finansal sektöre yönelik beklentilerin de iyileşmesine neden olacaktır. Dolayısıyla bu iki sektörün önümüzdeki dönemde daha güçlü bir performans sergilemesi Amerika'da şaşırtıcı olmayacaktır. İçeride ise Merkez Bankası'nın P P K toplantısını takip edeceğiz. F E D toplantısının hemen ardından gerçekleştirilecek P P K toplantısı politika faizinde herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Kaldı ki Merkez Bankası son dönemde yaptığı açıklamalarda erken gevşeme beklentilerinin ortadan kalkması gerektiğine yönelik güçlü söylemlerde bulunmuştu. Bu açıdan bakıldığında toplantı sonrasında yayımlanacak olan metinde de çok anlamlı bir farklılık göremeyebiliriz. E, ayrıca bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Biden arasında bir görüşme gerçekleştirilecek. O görüşmeden çıkacak sonuçların da açıklamaların da T L varlıklara doğrudan etki etmesini bekliyoruz. Zamanı kazanca dönüştürmek için Ünlü The Club'ı izlemeye devam edin.